Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Bosch bin iki yüz kombimizin güncel olarak iç tasarımı, iç dizaynı. Paslanmaz premix çelik eşanjörümüz var bu kombimizde. Hemen sağ tarafta genleşme tankımız var. Şöyle Grundfos pompamız var. Plaka eşanjörümüz tam ortada, arkada. Şöyle gaz valfimiz. Kombimizin iç hidrolik grupları sert plastikten oluşma kompozittir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle tam ortada fanımız var. Bu kombiyi takıyorsanız eğer ki ustalar izliyorsa arkadaşlar, şu kırmızı olan emniyet, yani otomatik hava pürjörümüzün tapasını gevşetin. Yoksa kasanda kaynama yapıyor. Lokur lokur ses çıkıyor. Çalışırken bilginiz olsun. Servisten önce çalıştırıyorsanız şunu gevş-, gevşetmeniz lazım, yani otomatik hava pürjörünü. Şöyle güncel olarak Bosch bin iki yüz kombimizin iç tasarımı, iç dizayn arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.